Ben Kemalistlerin bile idaresine itiraz eden adam Yunan idaresine mi talip olmuşum? Haşa ve kella. Ben sanki Yunan'ın Anadolu'da galip gelmesini arzu ediyormuşum gibi keşke Yunan galip gelseydi sözünden başlayarak ne hilafeti yıkardı, ne şeriatı lağvederdi, ne yazıyı değiştirir, ne medreseyi kapatır, ne tekkeyi kapatırdı. Değişimden istifade ederek ben Yunan işgalini arzu eden bir adam olarak görünüyorum. Bütün bu yazıların heyet-i umumiyesi bu işlerine geldikleri gibi anlıyorlar. Halbuki Yunan Türkiye'yi işgal etsin şöyle dursun. Ben Yunan'ın bile yapmayacağı kötülükler Türkiye'de yapıldığını söylüyorum. Ama beni Yunan dostu gösteren adamlar acaba bilmiyorlar mı ki? Ben onlar doğmadan, doğmadan Yunan mezalimi diye Yunan askerlerinin Anadolu'da yaptıkları zulümleri ilk defa yazdım. Kemalistler Yunanlarla anlaşmak için 1930'da Yunan ordularının Anadolu'da yaptığı mezalime ait kitapları kütüphanelerden toplatmışlardır.